Ne bu halim böyle?
Anne nasıl? Takipçilerim çok seviyor bu rengi. Yakışmış mı?
Başlatma takipçine.
Ne yapıyorsun ya?
Yetimhaneye kızını almaya mı gidiyorsun, gece kulübüne mi gidiyorsun?
Ne var ya halimde? Ben her zaman böyle giyiniyorum ayrıca.
Giyinmeyeceksin bugün. Bugün böyle giyinmeyeceksin. Bugün özel bir gün. Şu yüzünü gözünü sil, üstüne sade bir şey giy. Acılı anne olacak bir de. DNA testi için Hüseyin Bey yanında olacak. Saçma şeyler yapmadan önce ona da danış lütfen. Bir de çocuğa hediyeler aldım. Vedat'a verdim, verirsin onları.
Sen beni ispiyonladın değil mi? Aldılar oyuncağını benden. Zaten hiç sevmemiştim. Kızdılar bana.
Afiyet olsun. Konuştuğumuz gibi iyi davranıyorsun değil mi arkadaşına Melekciğim?
Hı hı.
Oo, kahvaltımızı da bitirmişiz. Güneşciğim biraz sonra seni görmeye gelecekler. Hazırlanalım mı?
Peki bu süreç nasıl ilerleyecek?
Elinizde yeterli kanıtlar, raporlar falan varsa mahkemeye sunabiliriz Fırat Bey.
Tamam Fulya yeter.
Dur canım, bitti zaten. Şu saçlarını da bir halledeyim. Ya ne inatçısın sen ya. Ya bütün gece burada beklemek ne? Kendini hasta etmesen bari.
Umurumda değil hasta olmak. Belki ben güneşi göremedim ama o beni görmüştür. Biraz da olsa iyi gelmiştir beni görmek.
Aç bakayım ağzını.
Gülümser teyze gerçekten canım hiçbir şey istemiyor.
Aç yoksa zorla yediririm hadi.
Ya lütfen.
Elif bir lokma.
Ya istemiyorum tamam. Of.
İçeri girdiğimizde Güneş halini hatırını sorarsınız. Hediyesini verirsiniz. Sakince DNA için örnek alırlar. Sonra çıkıp gideriz. Başka bir şey yapmayın.
Tamam. Anladık. Hiç gazeteci göremiyorum, haber vermediniz mi? Ay aman neyse boş ver. Herkese merhaba. Çok heyecanlıyım çünkü kızımı göreceğim. Ona çok tatlış hediyeler aldım bakın. <laughs> Bugün DNA testi için örneklerimizi vereceğiz. Birkaç güne çıkacak. Kızımla kavuşacağız ve bir daha hiç ayrılmayacağız. Bakın.
Elif Hanım hazır mısınız? Adli tıp görevlileri geldiler.
Ben çörekleri alayım. Sağ ol.
Benim için de sarıl oldu. Öp onu. Bir de çok özlediğimi söyle.
Elif, benim de burada olduğumu söyle olur mu? Bir tane. Bunu da ver. Çok öp benim için. Çok çok öp.
Fulya.
Canım. Teşekkür ederim.
Bak, geldiler işte.
Güneş. Kızım. Gel. Oh, çok şükür. Çok özledim seni.
Sakin olun lütfen.
Oh kokunu da çok özledim. Oh güneşim benim. İyi misin? Hı?
Bunu Fulya ablam verdi. Yatağının başucuna koyarsın. Burada olamasak da biz hep senin yanındayız. Gülümser teyzenle Fulya ablan aşağıda seni çok öpüyorlar. Fırat abin de burada. Seni çok özlemiş. Bir de sana sarılmamı istedim. Onun için de sarılayım mı sana? Tamam söylerim. Bak bir de burada ne var? En sevdiğin çöreklerden. Güzelim yavaş boğulacaksın. Neden bu kadar aç? Hiçbir şey yemiyor mu?
Sabah kahvaltı etmişti siz gelmeden önce.
Güzelim. Gel bakayım buraya. Hiçbir şey yemiyor musun? Söyle bakayım. Arkadaş edindin mi hiç? Güneş. Bir şey mi oldu?
Pardon, ben de çocuğumla biraz görüşebilir miyim acaba? Ha? Güneşciğim, bak sana hediye aldım. Beraber açalım mı? Bir sürü var burada. Güneşciğim, bir sürü hediye aldım diyorum canım. <laughs> Gerçekten şu ucuz çöreği mi tercih ediyorsun? Hı?
İçerisi hazır. Geçebiliriz.
Bunu koyalım güzelim. Sonra devam edersin tamam mı? Sana vereceğim zaten bunları. Gel.
Bunları da siz verirsiniz.
Aç bakalım ağzını. Hemen süreceğim, bitecek.
Ha Güneşciğim, aç ağzını hadi. Bak böyle. Aa, hemen 2 saniyede bitecek.
Güzelim. Korkuyor musun? Hı?
Gel buraya. Hayır. Korkma. Biz hiç ayrılmayacağız seninle. Tekrar bir arada olacağız. Tamam mı? İşte bu kadar bitti. Sonuçlar ne kadar sürede çıkar?
5-6 gün sürer.
Hadi.
Güneşciğim, artık gitme vaktimiz geldi. Annenle vedalaş istersen.
<clears throat> Onun annesi benim yalnız.
Pardon, kusura bakmayın.
Önemli değil, rica ederiz.
Güzelim. Ben şimdi gidiyorum ama yine geleceğim. Biliyorum, biliyorum ayrılmak istemiyorsun. Ben de ayrılmak istemiyorum ki senden. Ama biraz sabır.
Benim kızım olduğunu anlaşılacağına göre burada çok kalmayacaksın zaten Güneşciğim. Sana evde çok güzel bir oda hazırlıyorum. Çok seveceksin.
Güneşciğim, hadi gidelim.
Ne yapıyoruz? Hadi.
Bu tatlış anne numaralarınla Güneş'i kandırabilirsin. Ama hiçbir işe yaramayacak. Onun annesi benim.
Dilan.
Ve onu senden alacağım. Bir daha hiç göremeyeceksin. Yapayalnız kalacaksın. Sen de. Elif, iyi misiniz? İyiyim.
Hediyelerini açmayacak mısın Güneşciğim?
Benim. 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 Benim lan. Yok benim.
Fırat'ın davaya dahil olması işe yarayacak mı?
Sabah konuştuk Fırat Bey'le. Yani eğer elinde geçerli kanıtlar, raporlar varsa olabilir. Sonuçta DNA testi sonuçları Fırat Bey'in de Güneş'in dayısı olduğunu doğrulamış olacak.
Bu defa başarabilecek miyiz?
Asla vazgeçmeyeceğiz Elif. Asla.
Canım, nasılmış, iyi miymiş? Benim de burada olduğumu söyledin değil mi?
Gidelim mi buradan?
Hı hı.
Tam 6 gün kaldı. O kadar heyecanlıyım ki. Sonra kızıma kavuşacağım. Ya aklıma ne geldi? Beraber alışverişe çıkalım mı? Güneş'in odası için birlikte bir şeyler seçeriz. Ne dersiniz?
Ali akşam çiftlikte buluşalım.
Dila Hanım, artık gidelim mi?
Bitti zaten.
Ne var? Öyle mi? Avukatı kimmiş? Elinde ne varmış hemen öğrenin.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.